Yapay zeka günümüzün teknolojisinin en önemli ve etkili alanlarından biridir. İnsan zekasını taklit etmeye çalışan bu teknoloji birçok farklı sektörde kullanılmaktadır. Sağlık sektörü ise yapay zekanın en hızlı geliştiği ve büyük potansiyele sahip olduğu bir alandır. Yapay zeka bilgisayar sistemlerinin insan zekasını taklit etmeye çalıştığı bir alanı ifade eder. Bu sistemler veri analizi, öğrenme, sonuç çıkarma ve problem çözme gibi görevleri gerçekleştirebilen algoritmaları içerir. Yapay zeka, büyük veri analizi, makine öğrenimi ve derin öğrenme gibi alt alanlara ayrılır. Makine öğrenimi, algoritmaların verileri analiz ederek kendi kendine öğrenmelerini sağlayan bir yapay zeka dalıdır. Derin öğrenme ise büyük veri setlerini kullanarak karmaşık görevleri yerine getirebilen çok katmanlı bir sinir ağını içerir. Bu teknolojilerin sağlık sektöründe kullanılması hastalıkların erken teşhisinde tedavi planlanmasına kadar bir dizi önemli avantaj sunmaktadır. Sağlık sektörü yapay zekanın sunduğu potansiyeli en iyi şekilde değerlendiren alanlardan biridir. Yapay zeka hastalıkların teşhis edilmesi, tedavi planlarının oluşturulması ve hasta bakımının iyileştirilmesi gibi birçok farklı alanda kullanılmaktadır. İşte yapay zekanın sağlık sektöründeki kullanım alanları. Yapay zeka tıbbi görüntüleme teknolojileriyle birleştirilerek hastalıkların erken teşhisinde büyük bir rol oynamaktadır. Radyoloji, patoloji ve görüntüleme alanlarında kullanılan yapay zeka sistemleri, bilgisayarlı tomografi, manyetik rezonans görüntüleme ve röntgen gibi görüntüleme yöntemlerinden elde edilen verileri analiz ederek doktorlara hastalık teşhisi konusunda yardımcı olur. Özellikle kanser teşhisinde yapay zeka ile desteklenen görüntü analizi, daha hızlı ve hassas sonuçlar sağlayarak hastaların yaşam şansını arttırır. Yapay zeka, doktorlara hastaların tedavi planlarını oluştururken rehberlik edebilir. Örneğin kanser hastalarının tedavi seçeneklerini belirlerken yapay zeka hastanın tıbbi geçmişi ve genetik verilerini analiz ederek en uygun tedaviyi önerir. Bu hastaların kişiselleştirilmiş tedavi planlarına erişimini sağlar ve tedavi sonuçlarını iyileştirir. Yapay zeka yeni ilaçların keşfedilmesi ve geliştirilmesinde önemli bir rol oynar. İlaç araştırmaları için büyük veri setleri kullanılarak yapay zeka algoritmalarını mevcut ilaçların etkilerini değerlendirir ve yeni ilaç adayları önerir. Bu ilaç geliştirme sürecini hızlandırır ve maliyetleri düşürür. Yapay zeka hastaların bakımı sırasında da kullanılır. Hasta takibi, ilaç yönetimi ve tedaviye uyum gibi alanlarda yapay zeka tabanlı sistemler sağlık profesyonellerine daha iyi bir hasta bakımı sağlar. Ayrıca hastane monitörleri ve akıllı sağlık cihazları sayesinde hastaların sağlık durumları sürekli olarak izlenebilir. Sağlık sektörü büyük miktarda veri üreten bir sektördür. Yapay zeka bu verileri analiz ederek hastaların salgınlarını önceden tahmin edebilir, epidemiyolojik çalışmalara katkı sağlayabilir ve hastaların sağlık durumunu takip etmek için kullanılabilir.
Yapay zekanın sağlık sektörüne katkıları saymakla bitmez. İşte yapay zekanın sağlık sistemine sunduğu bazı önemli avantajlar. Yapay zeka hastaların bireysel tıbbi verilerini analiz ederek kişiselleştirilmiş tedavi planları oluşturur. Bu her hastanın benzersiz ihtiyaçlarına uygun tedavilerin geliştirilmesine olanak tanır. Büyük veri analizi hastalık salgınlarını önceden tahmin etmek ve sağlık hizmetlerini daha iyi planlamak için kullanılır. Ayrıca hastaların sağlık durumlarını takip etmek ve risklerini belirlemek için kullanılır. Yapay zeka doktorlara hastaların tıbbi verilerini daha hızlı ve etkili bir şekilde analiz etmelerinde yardımcı olur. Bu da doktorların daha fazla hasta görmelerine ve daha fazla zaman ayırmalarına olanak tanımış olur. Yapay zeka sağlık hizmetlerinin maliyetlerini azaltabilir. Örneğin yapay zeka ile desteklenen robotlar cerrahi işlemleri daha hassas bir şekilde gerçekleştirebilmektedirler. Sağlık verileri son derece hassas olduğu için veri gizliliği büyük bir endişe kaynağıdır ve bu verilerin güvenli bir şekilde saklanması ve işlenmesi çok ama çok önemlidir.